Merhaba arkadaşlar. Bugün tabakta ne vardı oynayacağız şimdi.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün tabaktan ne çıkarsa oynuyoruz Elif ve Zeynep'le.
Evet.
Tabaklarınıza sürpriz koydum.
Acaba ne var?
Acaba ne var tabaklarda? 3 deyince açıyoruz, tamam mı kızlar? Hazır mısın Zeynep? 1, 2, 3. Açıyorsun. Aa! Ama Zeynep seninki çok sağlıklı. Neden ağlıyorsun? Elif Nur seninkinden pizza mı çıktı?
Evet.
Pizza ve kola. Zeynep seninkinden salatalık çıktı anneciğim. Aa Zeynep çok sağlıklı ama anneciğim bu. Tamam, o zaman kapatıyoruz kızlar. Tabaktan ne çıkarsa yeni sürpriz geliyor. Zeynep sen de kapat anneciğim. Kapat tabağını. Tamam, yeni sürpriz koyacağım şimdi size.
Acaba ne var?
Evet kızlar, tabaklarınıza yeni sürpriz koydum.
Şimdi.
3 deyince açıyoruz. 1, 2, 3. Açıyoruz. Aa!
Ama ben hamburger istiyordum ama domates istemiyorum.
Aa!
Bana ne, bana ne, domates istemiyorum.
Zeynep hamburgerini gösterir misin anneciğim?
Domates istemiyorum.
Ama domates çok sağlıklı Elif Nur.
İşte istemiyorum.
Aa, gitti domates. <laughs> Zeynep domates gitti.
Ben istiyorum ben de.
O zaman tamam, yeni sürpriz gelsin. Tabakları kapatıyoruz. Zeynep tabakları kapatıyoruz anneciğim, kapat. Evet.
Acaba ne çıkacak?
Kızlar yeni sürpriz koydum.
Acı.
Acı mı annem, yeni sürpriz koydum. Acaba tabaklarda ne var? 3 deyince açıyoruz. 1, 2, 3. Kaldırın kızlar tabakları. Aa Zeynep biber çıktı seninkinden. Elif Nur seninkinden ne çıktı?
Sosis.
Sosis mi çıktı anneciğim? Zeynep. Aa Zeynep bundan mı beğenmedin anneciğim?
Çok güzel.
Ama çok sağlıklı Zeynep seninki. Zeynep beğenmedi arkadaşlar. Tamam Elif Nur tabakları kapatıyoruz.
Sayacağız.
Evet arkadaşlar, tabakta ne var?
Bu sefer ben sayacağım.
Yeni sürpriz koydum. Evet açın kızlar.
Acaba ne var? Hadi sayalım.
Say.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Aa! Twister dondurma. Bir tane Elif Nur'a, bir tane Zeynep'e.
Çok güzel.